Sezon başından bu yana maddi anlamda zor günler geçiren Elazığspor için yönetim kurulu tarafından organize edilen destek yürüyüşü çarşamba günü gerçekleştirilecek. Saat on sekizde Öğretmen Evi önünden başlayacak yürüyüşe Elazığspor Başkanı Selçuk Öztürk, Yönetim Kurulu, teknik heyet ve futbolcular kadroya katılacak. Elazığspor Yönetim Kurulu yürüyüşe katılacak taraftarlara bin beş yüz adet forma hediye edecek. Elazığspor Başkanı Selçuk Öztürk gerçekleştirecekleri destek yürüyüşü için taraftarların kendilerini yalnız bırakmamalarını istedi.
Geçmiş yönetimlerde de e, bunlar gerçekleştirilmiş. Yani biz de biraz daha e, birlik, bütünlük, beraberlik adına, sesimizi duyurma adına e, takımı da, yani geçmişte takım götürmemiş ama biz yönetim, teknik heyet, futbolcularımızla, taraftarlarımızla bir araya gelmek istiyoruz. Onların manevi desteğini istiyoruz. Yani bu Karşıyaka maçına gitmeden önce verilecek o manevi destek futbolcularımız için de çok önemli. Ee, sağ olsun zaten taraftarlarımızdan minnettarız. Bir takım üç sıfır yeniliyorsa tabii sebepleri de belli. Taraftarımız o sebepleri çok iyi biliyor. Ona rağmen takımını alkışlayan bir taraftarıma da ben buradan teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun. Bunlar geçiş süreçlerdi. İnşallah bu sıkıntılı süreçleri en kısa sürede atlatacağız. Dediğim gibi Perşembe günü gitmeden önce bir birlik, beraberlik, bir mutluluk yürüyüşü istiyoruz. Orada da bir bin beş yüz iki bin civarında tahmin ediyorum. Ee, teknik heyetimizde, oyuncularımızla birlikte değerli taraftarımıza da forma hediye etmek istiyoruz. Böyle güzel bir şenlik havasında geçecek bir birliktelik diye düşünüyorum.
Evet.
İnşallah değerli taraftarımıza katılım sağlasınlar, moral versinler takıma, bizlere. Ona rica ediyoruz.